Duygu Hanım bugün tek başına. Oradan bir U dönüşü yaptı. Şimdi ileriden bir göbek dönüşü yapacak. Sinyalini verdi. Ve bunu durmadan yapacak. Yavaşlayacak çünkü araç yok. Aşağı yukarı beş yüz metrekarelik bir parkur. Oradan dönüyor. Evet, sağda topladı. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, kendi arabasıyla ders alan öğrenciler için tek başına şu kadar mesafede bile iki tane dönüş yapıp trafikte dolaşması ayrı bir özgüven katıyor. Bunu hemen hemen her öğrenciye uyguluyorum. Çok da güzel dönüyor. Öncesinde çünkü çok çalıştık. Yani trafiğe hazır Duygu Hanım.